Protesto için sokağa döküldüler, Dışişleri Bakanlığı binasını basıp Erivan'ı talan ettiler. Görüntüler Ermenistan'ın başkentinde kaydedildi. Muhalifler Başbakan Paşinyan'ın istifası için sokağa döküldü, protesto gösterileri düzenlendi. Eylem kısa sürede kontrolden çıktı. Ermenistan polisi yolları kapatan kalabalığa müdahale etti, arbede yaşandı. Öfkeli kalabalığın hedefinde Dışişleri Bakanlığı binası vardı. Eylemciler polisle çatışıp binaya baskın yaptı. Daha sonra içeriye sözde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti bayrağı asıldı. Takviye kuvvetler bakanlık binasındaki eylemcileri dışarı çıkardı, onlarca kişi gözaltına alındı. Parlamentoda da sinirler gerildi. Paşinyan kendisini protesto eden muhaliflerle tartıştı, ardından da oturumu terk etti.